Herkese Volçan'dan selamlar dostlar. Bugün size bak yaptığım yapmış olduğumuz bakır çubukları getirdim. Benimkiler yine biraz düzensiz ama hani bunlar evde bulduğum malzemelerle şimdilik yaptığım çubuklar. Bana özelden sorduğunuz pirinç hazneli çubuklar bunlar da. Abi biz alantarama çubuğu alacağız. İşte hazneli olanlar var. İşte şöyle işte böyle özelliği var gibi soruları çok sordunuz. Az, e, dün açmış olduğum yayında da sordunuz. Size şimdi bunlarla alakalı e, bir açıklama videosu çekeceğim. Bunlar Severus Alexander'ın Alexander sıfır sıfır yedi çubukları. Bunlar da bizim yapmış olduğumuz bakır çubuklar. Zaten size şöyle göstereyim. Hazneli olan bu muydu? Hazneli olan tarafı bu. Bakın. İçinde zaten ustanın kendine özgü koymuş olduğu mineraller, materyaller var. Bu çubuğun arka haznesine de aramak istediğiniz, ağırlıkla aramak istediğiniz ürünü, örnek veriyorum bronz parça satabilirsiniz. İşte altın parça satabilirsiniz, atabiliyorsunuz. Şimdi gelelim e, çubuklarımızın arasındaki farklara. Şöyle takayım. Şöyle. Bunu ayıralım. İki çubuğun karşılaştırmasına geliyoruz arkadaşlar şu an. Arkadaşlar elimde krom